Arkadaşlar, bugün sizlere sizlere daha doğrusu nasıl taş farmı, yani taş makinesi yapabileceğinizi öğreteceğim, göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak yapımı çok basit ve yapım malzemeleri bir kova lav, bir kova su. Arkadaşlar, toprağa ihtiyacınız yok ama ben yine de aldım. Bir tane de normal kürek. Şimdi öncelikle şu ekran, ekran normali alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yan yana dört tane blok açıyoruz. Ama arkadaşlar toprakta olması gerekiyor. Tamam, dört tane yan yana blok açtık. Şunları toplayayım. Şimdi arkadaşlar, şu soldan sağa doğru ikinciyi kazdınız. Arkadaşlar, şurayı kesinlikle kapatmanız gerekiyor. E, öncelikle suyu koydunuz. Sonra lavı koydunuz. To- taşları toplamak için kendinize bir blok açtınız yanına. Arkadaşlar şimdi bak bakın bunu kırdınız. Karşınıza taş geliyor. Şimdi arkadaşlar ben kazma almayı unuttum. elli iki dakikada kırayım şunu. Bakın kırayım. Hadi artık kırıl, yine taş çıkacak. Yani arkadaşlar hiç madene falan inmenize gerek kalmıyor. Aşağı inmeniz kalmıyor. Bakın gördünüz. Ne kadar basit. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.